Bugün size güzel bir börek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de böreğimizi yapmaya başlıyoruz. Önce bir su bardağı suyu boşaltalım. İkinci bardak suyumuz kenarda beklesin. 10 gram kuru mayamız var. Onu katıyoruz içine. Bir paket yani. Bir çay kaşığı da şeker atıyoruz. Bunu 5 dakika bekleteceğiz. 2 tane yumurta beyazını katıyoruz. Yumurta sarısını ayırdık. En son böreğin üstünde kullanacağız. İkinci bardak suyumuzu da verdik. Sıra geldi unumuzu katmaya. Burada 4 su bardağı unumuz var. Önce 4 su bardağı unu katacağız. 1 su bardağı unu ayırdık. Unun markasına göre özü değişir. O en sona kalan 1 su bardağı unu yavaş yavaş içine ilave edeceğiz. Tam kıvamını bulduğumuzda bırakacağız. Kalan son bardak unu da ilave ettik. Şimdi onu da bir alıştıracağız hamura. Hamuru alıştırdıktan sonra, yoğurduktan sonra tuzunu ilave edeceğiz. Hamuru 2-3 dakika kadar yoğurduk. İçine hemen bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Bütün malzemeleri özlerine kadar güzelce bir yoğuracağız. Şimdi hamurumuzun kapağını kapatacağız. Ortalama yarım saat bir mayalandıracağız. O mayalanırken biz iç harcını hazırlayacağız. Ispanağımızı doğradık, yıkadık, hazırladık burada. Şimdi ıspanağımızın içine bolca da bir soğan doğrayacağız. 2 tane orta boy soğan doğradık. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Soğanları bir kavuracağız. Tavamızın altını yaktık. İçine 3 yemek kaşığı bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen içine soğanı boşaltıyoruz. Soğanı orta ateşte bir kavuracağız. Sebebi de midemizde yanma ekşime yapmasın. Böreğimiz daha lezzetli olsun diye. Şöyle bir gösterelim. Soğanlarımız iyice kavruldu. Ocağımız kısık ateşte. Tam bu aşamada ıspanağı döküyoruz içine. Arkadaşlar ıspanağı bunda kavurmayacağız. Sadece sıcağı göstereceğiz. Ispanağı çiğden kullanacağız. Ispanağımızı tepe gibi yığdık. Hemen şöyle bir üzerine tuz serpiyoruz. Bu attığımız tuzu unutmayacağız. En son ıspanakta baharat atarken bunu mutlaka değerlendireceğiz. Şimdi bir kapak kapatıyoruz. Kapağı da şöyle bastırıyoruz. Ocağımızın altını en yüksek dereceye alıyoruz. Sadece ve sadece bir dakika. Hemen dakika tutuyoruz. Fazla pişirmeyeceğiz. İçine bir çökecek. Direkt altını kapatacağız. 1,5 dakika oldu. Hemen şöyle ıspanağı göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dibine çöktü. Daha buna hiçbir şey yapmayacağız. Kapağı kapatıyoruz. Ocağımızın altını da kapatıyoruz. Böyle ortalama 5 dakika bekleteceğiz. Ondan sonra hamur açma işlemine başlayacağız. Arkadaşlar şöyle hamura bakın nasıl mayalandı. Matın üstünü bir unladık yapışmasın diye.
Hamurumuzu 10 eşit parçaya böleceğiz. Arkadaşlar 10. bezemizi de yapıyoruz. Şimdi hamurlarımızı açmaya başladık. Genişliği pilav tabağı genişliğinde olacak ya da Ramazan çöreği genişliğinde olacak. Şöyle bakın arkadaşlar, nasıl hava kabarcıkları çıkıyor içinden. Burada 250 gram eritilmiş katı yağımız var. Her katına gelecek şekilde yağ süreceğiz. Şimdi bir tanesini daha gösterelim. Ondan sonra en sonunu göstereceğiz. Arkadaşlar 6 tanesini bu şekilde açtık. En son üzerine yağ sürmeyeceğiz. Bezelerin 4 tanesini kenara ayırdık. Onları da kapak olarak kullanacağız. Hemen onları da bir gösterelim. Hemen bezeleri kenara alıyoruz. Yağlı hamurlarımızı da streçleyeceğiz. Dolaba atacağız. Dolapta bunu dinlendireceğiz. Arkadaşlar hamurumuzu dolaptan getirdik. En üsttekini yağlamamıştık. Bunun üstüne şöyle az bir un serpiyoruz merdaneye yapışmasın diye. Matın altında bir unlayalım. Arkadaşlar un kullanmaktan korkmayın. Hamurumuz yağlı hamur olduğundan dolayı hiçbir sorun yaşamazsınız. Asıl unlamazsanız sorun yaşarsınız. Bastıra bastıra açıyoruz hamurumuzu. Tekrar hamurumuzu yağlıya yağlıya katlayacağız.
Şimdi bunu dolaba götürüyoruz. Ortalama 20 dakikada dolapta bunu dinlendireceğiz. Üzerine bir streç çekeceğiz. Arkadaşlar peynirli ıspanak çok güzel oluyor. Birbirini tamamlıyor. Hemen peynirimizi katıyoruz. Böreğimizin iç malzemesi. Şimdi bunu da kenara alacağız. Böreğimizi açmaya başlayacağız. Dolapta hamuru dinlendirdik, getirdik. Arkadaşlar yapışmasın diye altının üstünü bir unladık. Şimdi hamurumuzu açacağız. O aralardaki yağlar bunu kat kat yapacak. Aynı milföy hamuru gibi olacak. Hangi tepside yapacaksak o tepsinin ölçülerini de açacağız. Tepsinin dibini bir yağlıyoruz. Hamuru tepsiye yerleştiriyoruz. Elimizle düzeltme yapacağız tepsiye yerleştirdikten sonra. Ispanak harcımızı, peynirli harcımızı döküyoruz üzerine. Şimdi sıra geldi üstünün katını yapmaya. Aynı gözleme açar gibi hamurumuzu açacağız. Tabanda kullandığımız hamur yağlı, üstünde kullandığımız hamur yağsız arkadaşlar. Daha rahat açılsın diye arada bir ne yapıyoruz? Un serpiyoruz. Hamur matının yazıları altından çok rahat bir şekilde okunacak. Hamurumuz öyle ince olacak.
Hamur açarken un kullanmaktan korkmayın arkadaşlar. Hamurumuz rahat açılsın, parçalanmasın. Böreğe zarar olmaz. Hemen şöyle oklavayla hamurumuzu birbirine yanaştırıyoruz. Hemen bir yardım edeyim. Kenarda bakıp duruyorum. Çok fazla içine kıvırdığımız şekilleri bozmayacağız. Aynı şekilde öbür hamuru da açacağız. Tabi hamurların hepsinin açıldığını göstermeyeceğim. Sadece üzerine koyarken göstereceğim. Arkadaşlar son hamurumuz da hazır. Son katını koyacağız. İçine 2 yemek kaşığı süt döküyoruz. Sütle yumurta sarımızı bir açıyoruz. Fırınımız 200 derecede ısıtılmış bizi bekliyor. Yumurta sarısını her yerine süreceğiz. İki tane yumurta sarısını döktük. Şöyle fırçayla iyice bir yediriyoruz. Hazır. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına götürüyoruz. Fırınımız fanlı. Orta bölüme atıyoruz. Ortalama 20 dakika. Arkadaşlar şimdi böreğe çıkardık, gösteriyoruz. Tam 20 dakika oldu. 20 dakikada nar gibi oldu. Şöyle böreğimizin altını da bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam ayarında, tam kıvamında börek oldu. Böyle çıtırtıyı bir duyun. Bu yenmez mi? Böreğimizi dinlendirirken üzerini kapatmayacağım. Yumuşamasın. Hemen şöyle bir tanesini bir çıkartalım. Tabii ki daha küçük parçalara keseceğiz. Biz görselliği bozulmasın diye. Bir tanesini şöyle bir tabağa koyalım. Böreğimiz bu. Şöyle bir alt tarafını da gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Altı da üstü de tam pişmiş. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.